Aa geldi, geldi, geldi.
Evet. Gençler, sizi görünce ben daha çok coşuyorum.
Geldi.
Gençlerle birlikte olmak gerçekten çok hoş. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sen çok coşkulusun.
Evet.
Güzel. Evet gençler, biz bugün buradayız. Neden buradayız peki? He? Neden buradayız? Kariyerinizi daha çok yükseltmek için, bunu konuşmak için buradayız değil mi?
Evet.
Dostlar bakın, benim bildiğim bir şey var. Arkadaşlar başarısızlığın asla bir sebebi yoktur. Bunu kafanızdan atın arkadaşlar. Anladınız mı? Bilimden ayrılmayacaksınız. Pes etmeyeceksiniz. Ve hedeflerinizi gerçekleştirmemeniz için hiçbir sorun, problem yok. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Peki, ben duyar gibiyim. Mesut Hoca, biz peki ne yapmalıyız? Neyle ilgilenmeyiz?
Kim söyledi lan onu?
He? Ben duyuyorum dostlar. Ben sizin zihninizi okuyorum. Okey?
Okey hocam.
Bu soru cepte. Arkadaşlar, yapay zeka ve robotlarla ilgilenin. Uzay füzelerini araştırın ve onları keşfedin. Ve dostlar, yılda muhakkak 5 tane ülke gezin. Okey? Peki, aranızda hocam ben bunları yapamam diyen var mı? Evet, tamam. Okey. Kafalar karışık. Cepte. Tamam. Bugün bütün sorunları çözeceğiz. Hep birlikte çözeceğiz. <laughs> Tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam. O zaman soru cevap ilerleyelim. Bence daha başarılı olacağız. He? Tamam. Evet, okey. Ne? Senin hikayeni, bize hikayeni anlat bakalım.
Hocam adım İbrahim. Lise son sınıfta okuyorum. Tipimden de bellidir zaten. Güngören'de oturuyorum. Robot teknolojisi öğrenmek istiyorum.
Harika, harika. Peki şöyle düşünelim. Neden bu işi sen kurmuyorsun? He? Robot teknolojisi öğreten bir kurs neden açmıyorsun?
Param yok.
Paran yok. Okey, tamam. Tamam. Sorunları tek tek böyle irdeleyeceğiz. Okey. Tamam. İnternetten bir tane kursa kaydolabilirsin. Bir kurs alabilirsin, online bir kurs. Ha, okey.
Okey hocam.
Bilgisayarım yok.
Bilgisayarın yok, tamam. Yani olmaması senin başarının önündeki bir engel değil. Mani olamaz bu sana.
Mani olabilir çünkü bilgisayarım yok.
Ben sana ulaşamıyorum. Yo, ben size ulaşamıyorum. Anladın mı? Bakın dostlar, sevgili gençler, eğer bir bilgi istiyorsanız buna bir şekilde ulaşırsınız. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Yani cebinde bir telefon var değil mi? Ha, okey. Cepte bir telefon var. İnternetten sen robot teknolojisiyle alakalı bir video izleyebilirsin, bir şeyler öğrenebilirsin ha?
Hocam 1 GB kotam var.
Ama bu hep yani negatif. <laughs> Yani hep olumsuz bir şey var. Arkadaşlar bahane yok.
Okey? Geleceği yakalamanız lazım. Tren kaçıyor dostlar. Tren kaçıyor. Sizin bu treni yakalamanız lazım. Dostlar, Hindistan diye bir ülke var öyle değil mi? He?
Var hocam.
Hep üçüncü dünya ülkesi diyoruz buna değil mi? Beğenmiyoruz. Beğenmediğimiz Hindistan. Dostlar, geçen sene uzaya uydu gönderdi. Bu ne demek? Ne demek?
İşte Hindistan uzaya uydu gönderdi demek.
Hayır. Hayır. Bunu söylemek istemiyorum arkadaşlar. Hayır. İmkansızlıklar başarınıza engel değil. İbrahim, bence seninle daha fazla konuşmayalım. Arkadaşlarının zamanından çalmak istemiyorum. Senin sorunlarını çözdük.
Çözemedik bence, yok.
Çözdük. Evet.
Ben Mustafa, 23 yaşındayım.
Harika.
Ben bayağı çok çalışıyorum. Yani çok çok çalışıyorum.
Okey. Dostlar, çok çalışacaksınız. Günde 5 saat mi çalışıyorsunuz? Okey. 6 saat. 6 saat çalışıyorsanız 7 saat çalışmanız lazım. <laughs> Sen kaç saat çalışıyorsun?
16.
<laughs> 16 saat. Okey. Demek ki Mustafa sen verimli çalışmıyorsun. Senin zihnini bir yere yönlendirmen lazım. Belki de teknolojide çalışman lazım. Belki de yazılımda, belki de ileri sanayide çalışman lazım senin.
Ben de ilerideki sanayide çalışıyorum. Ama 16 saat mesai, sistem bu yani.
Çalışma. Hı? Okey. Kendine zaman ayır. Bir riske gir ve istifa et.
Çalışmasam daha büyük risk alırım, o zaman hayatta kalamam.
İşte dostlar görüyorsunuz değil mi? Kendine güvenmeyen bir profil. Bunlar hep aynı şeyi söylerler. Dostlar, Jeff Bezos ilk şirketini evinin garajında kurmuş.
Aa.
Evet.
Benim garajlı evim olsa hiçbir şey kurmam.
Hocam kolay gelsin.
Evet.
Garaj yok bizde ama kömürlük var, olur mu?
Harika, kömürlük.
Var.
Güzel fikir, bu cepte. Bak, eğer sen inanırsan o kömürlük sana bir ömürlük başarı olabilir. Okey? Bak şöyle düşün, sesli düşünüyorum değil mi? Sen şimdi bu kömürlüğü genç girişimcilerle birlikte paylaşacağın bir ofise dönüştürmemen için, yani önündeki engel ne?
1,5 ton kömür var içeride.
Siz ikidir bak ters köşe yapıyorsunuz bana, arkadaki ikili. Ben bunu fark ediyorum.
Sormadık.
Yani hep bir, hocam param yok, imkan yok.
Çözemedi ki beni.
Yok. Hep böyle şeylerle geliyorsunuz. Bakın dostlar, o beğenmediğiniz Hindistan var ya, üçüncü dünya ülkesi hani Hindistan. Hindistan geçen sene uzaya ayı gönderdi. Bu ne demek? He? Ne demek?
Dünyadan bir ayı eksildi demek.
Hayır dostlar. Hayır arkadaşlar. İmkansız diye bir şey yok demek. Dostlar bakın. Benim babam bir esnaftı. Ve ben başardım, buralara kadar geldim. Siz de başarabilirsiniz. Ha? Okey.
Hocam merhaba.
Evet.
Ben Bahadır, 24 yaşındayım.
Ha. Hı.
Üniversitede elektrik mühendisliği okudum.
Harika. Elektrik mühendisi. İnanılmaz. Bunlara ihtiyacımız var. Adın neydi dostum?
Bahadır.
Bahadır. Bahadır nerede çalışıyorsun?
Nazım Usta'nın yanında çalışıyorum.
Nazım Usta.
Her türlü elektrik tesisat yapıyoruz.
Okey.
Hocam benim sorunum, ben kendi mesleğimi yapamıyorum.
Ha.
Sizce ihtiyacım olan şey nedir?
Bahadır, senin kod yazman lazım. Okey.
Nasıl yazmam?
Kod. Dostlar bakın, otur istersen. Otur. Kod yazmak arkadaşlar, kod yeni çağın dili, kod ve yazılım. Bunu öğrenmeniz lazım. Mesela çok uygun yılda 50 bin dolara Silikon Vadisi'nde çok iyi Python ve Java kursları var. Okey? Bu olabilir. Eğer dersen ki <laughs> ben bunu yapamıyorum. Tamam, ben bunu yapamıyorum diyorsan hemen İngiltere'ye gidip makine mühendisliği eğitimi alman lazım. Senin buna ihtiyacın var ha? Bahadır'dı değil mi?
Bahadır.
Boş bakıyorsun.
Bahadır. Sizin de bir hesap makinesine ihtiyacınız var hocam. Çünkü... Adı neydi?
<laughs> Mesut.
Ha, Mesut hocam. Şimdi şöyle bir durum var. Benim kazandığım paradan arttırdıklarımla gidebileceğim tek kurs karate kursu.
Dostum, sen yurt dışında okurken aynı zamanda çalışabilirsin. Öyle mi? He? Yeter ki sen yurt dışına gitmek istiyor musun?
Ya ben hafta sonu buradan Taksim'e gidemiyorum hocam. Siz ne diyorsunuz?
Sen kazandıkları ne yapıyorsun dostum? He?
İşte elektrik faturası, kira, KYK borcum var onu ödüyorum. Bir de ayda bir arkadaşlarla kahve.
Kahve, okey, cepte. Sorunun büyüğü kahve. Ha? Okey. Sen yazılım için biriktirdiğin parayla arkadaşlarınla buluşup latte içiyorsun değil mi? Şaşalı mekanlar seviliyor. <laughs> Okey. Sonra bana diyorsun hocam ben kod yazamıyorum. Tamam. Üstüne sen 2,5 lira da verip böyle yumuşak içim. Hı hı. Üstüne krema değil mi? Ha, o da cepte. Sonra kod mod yok.
Hocam ne tutundunuz bir kahveye ya?
<laughs>
Ayda bir kahve içiyorum dedim orta boy. İçmiyorum lan kahve bak.
Hayır. Ha, sinir yok.
Yıldırdın beni.
Hayır.
Hadi bırak be.
Arkadaşlar yok. İşte burada kaybediyoruz. Dostlar bakın ben kaybetmeyi sindiremiyorum. Bizim böyle bir şey hakkımız yok. O beğenmediğiniz Hindistan var ya dostlar. O Hindistan bu sene yapay zekanın ürettiği köri sosunu uzaya gönderdi. Bu ne demek? Ne demek ha?
Hindistan Uzaya köri sosu yolladı demek.
Elinin körü demek yani.
Değil mi? Değil ya.
Bakın dostlar, bu ne demek? Hepimiz her şeyi başarabiliriz. Ben size söylediğim gibi ben bir esnaf çocuğuyum. Ha? Tamam. Evet, benim babam beni okutabilmek için Cunda'daki yazlığını sattı. Tamam. Biz 2 yaz boyunca yaz tatillerini kötü 5 yıldızlı bir otelde geçirmek zorunda kaldık. Ha? Dostlar, ben bunu yapabiliyorsam siz de yapabilirsiniz. Ha?
Hocam çok üzüldüm gerçekten ya.
Ha ya.
Yani o kadar üzüldüm ki ne kadar kötüymüş yani otellerde. Tabii biz kalamadığımız için bilemiyoruz değil mi arkadaşlar otellerde kalmak zor.
Ya.
Başka ne gibi zorlukları var hocam otellerde kalmanın mesela?
Dostlar, ben hangi birini anlatayım? Hangisini? Ne anlatayım ben size?
Bir yerden.
Yani onlarca kişinin beraber havuza girmesi mi? Ha? Okey. O. Ya da açık büfeden kuzu pirzola kovalarken insanlar sizin hiçbir şey bulamamanız mı? Ha? Yani anlatamam ben bunu ya. Anlatılacak bir şey değil çünkü.
O senin ben derdini
Ha? Bak.
çok iyi anlıyorum hocam derdinizi. Gerçekten çok iyi anlıyorum. Yani o kadar iyi anlıyorum ki. Başka ne acılar yaşadınız hocam? Anlatır mısınız hepimize?
Bakın dostlar, çok önemli bir şey. Ben New York'a ilk gittiğimde cebimde 20 dolar para vardı. Ve babamın kredi kartlarını 2 gün kullanmadım. İmkansız diye bir şey yok dostlar. Evet siz.
Hocam ben Fikri, 27 yaşındayım.
Okey Fikri. Hı.
Kendimi büyük bir boşluğun içinde hissediyorum. Sizce ne yapmalıyım?
Büyük bir boşluk. Anlıyorum. Fikri, eğer böyle bir durumdaysan kendine zaman ayırman lazım. Hı? Tamam. Senin belki de mesleğine dört elle sarılman lazım mı? Okey.
Mesleğim yok.
Mesleğin yok. Süper. Kendine bir iş kurabilirsin.
İşim yok.
İşin yok, okey. Arkadaşlarınla beraber bir şirket açabilirsin. Hı?
Paralı arkadaşım da yok.
Paralı arkadaş yok. Bankaya gidip kredi çekebilirsin ve hayallerini, kefilin yok.
Kefilim yok.
O zaman sen evine gidip hayallerini gerçekleştirmek için yeni şeyler düşünüp üstüne yatabilirsin.
Ev sahibi evden çıkardı. Yatacak yerim yok.
Ya bu ne artık ya?
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.